Abi al dedim de ben üstü aldım, siz olsunuz.
Ananı sikeyim, red'e bak. Baba red nasıldı?
Alak alak alak.
Nasıl bir mantık? Yanarım yardım, en başa sardım yangın.
Ananı sikeyim. Ya ya.
Hayale daldım, sevdaya kandım, her şeyi yaktım, yaktım. Nasıl bir mantık? Yanarım yardım, en başa sardım yangın. Hayale daldım, sevdaya kandım, her şeyi yaktım. Bedel ödenir hasbel kader, zehir gibi gelir müzik sana resmen tiner. Suya düştü hal falan boş ver be geçer. Paranın kölesi oldun halin ipten beter.
Bastı.
Solmasın bahçemde demet demet güller.
Helal tek.
Ağlarsan eğer güleceksin sözden. Ekmek elden gelirse su içersin gölden. Bir senden geçmez canım açtı dalar çöller ve de kalmadı artık gam keder. Elbet şans beni bir gün fark eder. Biz görmedik hiç gece partiler. Geldik geldik ama neredeler? Sanma balı bir gün bundan vazgeçer. Rap benim hep benim bak hop dedim. Essin bana rüzgar sam gelir.
Bana bas Mustafa.
İsterseniz ömür boyu hapsedin. Bu nasıl bir mantık?
Ananı sikeyim.
Yanarım yardım, en başa sardım yangın. Hayale daldım, sevdaya kandım, her şeyi yaktım, yak yak bu.
Aldım. Bastı.
Bastı ha. Duvar bastı.
Nasıl bir mantık? Yanarım yardım, en başa sardım yangın. Hayale daldım, sevdaya kandım, her şeyi yaktım.
Ya canı yok abi.
Yobazdır insanoğlu kalp dönmüş taşa, olur da dara düşersen şerefin için yaşa. Ne çare gönlüm benim zaten baktı kara. Sırf bu yüzden kaldırdım tüm ömrümü rafa. Özlem ağır yüktür arada bir ara, ama güzel konuşmayacağım sana tüm yelkenler fora.
Kim?
Gençlik zehir oldu güzel sanıp oldu bu kara.
Bak.
Kalem ya da keleş verin bana, bırakmadım asla zamana.
Ne oluyor lan? Tırrak.
Keyfim bakın bugün had safhada. Gördüğün gibi her şey ortada. Benim burada ana kumanda, Tatar Ramazan gibi oyun bozanda. Yemek yedim kurtlar sofrasında. Karnım tok tonca yalana. Asıl borcum çok benim babama. Bu nasıl bir mantık? Yanarım yardım en baş...